Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef ve maalesef şampiyonluk artık gitti. Galatasaray bu akşam kazandığı ya da berabere kaldığı takdirde Kayserispor karşısında maalesef şampiyonluğunu ilan edecek. Moraller çok bozuk. Yani bugün bir an önce bitsin istiyorum ve bugün bir an önce bitsin istiyorum. Galatasaray tepki videosu çekeceğim arkadaşlar. Galatasaray'ın maçını izleyeceğim. Belki bir ihtimal yenilirler diye düşünüyorum ama Galatasaray buradan vermez diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, tepki videosuna geçmeden önce çok değer verdiğim YouTube kanalımdaki Uygar abiye buradan selamlarımı iletiyorum ve biricik kızı Liva'ya da selamlarımı iletiyorum. Eşine Sümeyra'ya da buradan kucak dolusu selamlar diliyorum. Güzel bir aile. Hepinizi seviyorum. Bizleri izliyorlarmış. Çok sağ olsunlar. Evet, diyecek bir şey yok arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Galatasaray bu maçı aldığı ya da berabere kaldığı anda 25. şampiyonluğa ulaşacaklar ve 5. yıldızı takacaklar. Bir Fenerbahçeli olarak gerçekten çok üzgünüz. Olmadı, yapacak bir şey yok. Maç bittikten sonra yorumlarımızı yapalım. Evet. Yine Osimhen Karabela yine maskesini düzeltiyor. Beni bitirdi bu adam diyebilirim. Evet arkadaşlar, Galatasaray Kayserispor tepki videosuyla devam edelim. Hadi bakalım ne olacak.
Sara şimdi Barış Alper şut pozisyonu. Barış Alper dışarıya.
Abi adamlar gelmeye başladı.
İlk
Adamlar gelmeye başladı abi ya.
İyi bir açıdan kaleyi yokladı. Barış Alper topu böyle aldı. Sağ ayağıyla hedefi bulamadı Barış Alper.
Yok abi yok. Zor. Kayseri bu maçı alamaz. Zor. Yani yine futbolu belli olmaz diyorsun ama.
Victor Osimhen'den sonra takımının en golcü Süper Lig'de ikinci ismi. Gökhan'dan önce hamle yaptı. Topu kazandı. Sakladı. Şut pozisyonu. Kaleye baktı. Vurdu Bilal. Kapattı köşede Bilal.
Ya bıktım senden artık ya. Bıktım artık senden, git artık, istemiyoruz seni ya.
Çok pozisyonu hazırladı.
Başladı yine ya. Bu ne biçim Osimhen abi artık, Allah aşkına bak. Galatasaray'da falan kalmanı istemiyoruz. Barcelona'ya mı gidiyorsun? Chelsea'ye mi gidiyorsun? Git, istemiyoruz seni.
Gabriel Sara yakalamıyor.
Başladı yine Karabela. Başladı yine, adam oradan nasıl vurduruyorsunuz lan siz?
Yaptı ortayı ceza alanı Abdülkerim.
Ha.
Yakın mesafeden. Barış Alper bulamadı.
Bu ne biçim bir Osimhen, bıktım ben bu adamdan ya.
Çıkmaya çalışacak şimdi
Çıldırıyorum ya. Çöktü lan. Çöktü karabasan gibi.
Olsu izin vermedi Yunus.
Gittiği gün yemin ediyorum alay çekeceğim ya. Gittiği gün yemin ediyorum alay çekeceğim ya.
Barış Alper pas bekledi. Savunma arkasına koşusu var Atama.
Okan Buruk itiraz ediyor. Az önceki pozisyonla ilgili.
Ya neyine itiraz ediyorsun Okan Buruk? Ayağa basma sarı karttır baba.
İtirazı devam ediyor. Dördüncü hakem.
Neyini ısrar ediyorsun ya? Ayağa basmış, ayağını kırmış adamın, hala itiraz ediyorsun, sarı kart diyorsun. Hala Şalay'ın pozisyonu sarı karttır.
Hemen kullandı.
Dünyanın her yerinde sarı karttır ya. Neyine itiraz ediyorsun sen ya? Neyine itiraz?
Sanchez tekrar.
Futbolu bilen adam bunu bilir, sarı kart.
Şalay.
Hayret ya.
Kafayla dokundu. Karim Yeter. Ortadan kurtardı topu. Gabriel Sara. Aktaramadı, orta alanda boşluk ve sağ kanatta büyük boşluk şimdi. Kayseri ceza sahası.
Lan at lan, al lan bunu, al lan.
Karşı karşıya şut. Muslera. İkinci hamle. Muslera. Muslera gole izin vermedi.
Abi bu ne biçim Muslera abi çaldı. 55 yaşındasın tu. Yeter artık, git artık ya. 55 yaşında bir adam bunu kurtaramaz ya. Abi ben böyle bir şey görmedim. Bu ne biçim Muslera? Bu ne biçim Muslera? 55 yaşındasın.
Bir
Karşı karşıya kurtarmak nedir be kardeşim? Bu nasıl bir reflekstir ya?
köşe
Kayseri senin oynayacağın topun Allah belasını vermesin ya.
Kartal'la.
Seni bunu atamıyorsan neyi atacaksın Kayserispor? 55 yaşında bir adam neler yapıyor ya? Neler yapıyorsun be? Maçın kırılma anı buyur.
Yine Kartal'la birlikte.
Maçın kırılma anı buyur.
Galatasaray tüm hatlarıyla savunmada.
Bizimki de Livakovic mi İrfan Can Eğribayat mı daha belli değil.
Reis.
Bizim kaleciler de belli değil. Bizim kaleci de önüne geleni yiyor.
Osimhen'den.
Bizim kaleci de üstüne geleni yiyor. At baba, karpuz sergisindeki amcalar gibi. At baba, at baba, at baba yiyelim abi. Bizim Livakovic önüne geleni yiyor. Adamlardaki kaleciye bak.
Sanchez.
Yok abi yok. Her yönden adamlar bizden daha kaliteli kardeşim.
Alper.
Kimse kusura bakmasın.
Şalay.
Ulan bir tane atak, onu da atamadım.
İkili mücadelede topu sakladı, aldı. Barış Alper verdi pasını ve gol mü diye bakıyor.
Offside.
Offside, offside.
Offside baba. Yeter olsun ben, yeter ya.
Kaldırdı.
Yeter ya.
Topu ağlara gönderdi.
Offside.
Offside.
Abi adam nasıl çıktı oradan ya?
Pozisyonun öncesinde yaşananlar.
Bakayım offside mı?
Barış Alper.
O offside.
Osimhen. Karşı karşıya pozisyonda topu ağlara gönderiyor.
Adam füze gibi abi, böyle bir şey yok. Füze gibi ya. Füze gibi abi adam.
Karar offside. Bilal. Yaptı ortayı. Ceza alanında bir kafa ve gol!
Yine Osimhen.
Victor Osimhen.
İyi abi, adam harbiden yeter artık, bu ne biçim?
Galatasaray 1-0 önde. 26. dakika.
Yeter ya. Yeter ya. Yeter artık, yeter, bıktım ya. Yeter ya. Bıktım be kardeşim ya. Kapat, izlemiyorum ya. Kapat, izle. İzlemiyorum. Bitti. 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 Kapat. Kapat. Kapat.
İşte gol anı.
Şuraya bak.
Böyle yükseliyor. Tam köşeye.
Şuraya bak. Sarı mı yaptı ortayı? Adamı 5 kişi tutamıyor. Adamı 5 kişi tutamıyor. Şuraya bak.
Galatasaray 1, Kayserispor 0.
Bitti. Her şey bitti abi. Her şey bitti. Karşı karşıya atamadılar. Muslera geldi burada, ne dedim, kırılma anı.
Burada bir başka.
Maçın kırılma anı. Maçın kırılma anı. Kapat. Kapat abi, bırak. Böyle bir şey yok. Maçın kırılma anı abi. Muslera geldi, kurtardı, adam golü attı. Bırak Allah aşkına, neyi izliyoruz?
Babası golü attı ve kızı golün Kızı gerçekleştirdi.
Neyi izliyoruz?
Tam Sparta.
Neyi izliyoruz?
Stad içinde daire anonsa az önce
Adamlar ne kadar kendinden emin ya.
sesi yankılandı. 1-0 önde Osimhen'in golüyle sarı kırmızılar.
Bizimkiler de hala gol atacak. Maç 0-0. Bizimkiler hala gol atacak. Maç 0-0 Eyüp.
Torreira.
Bizimkiler hala gol atacak. Aa.
Şansı. Şut ve gol. Bomboş kaldı.
Buyur.
Barış Alper üst üste
Yok abi, buyur. Abi kapat, izleme ya. Barış Alper buyur abi. Daha biz Fener'e bakıyoruz gol atmış mı diye. Ben Fenerbahçe'ye bakıyorum gol atmış mı diye, adamlar gol atıyor. Fenerbahçe'ye bakarken gol atmak nedir be kardeşim? Nedir be kardeşim?
Önce Osimhen, şimdi Barış Alper.
Kapat ya, bırak. Bırak. Şampiyon oldu adamlar. Şampiyon oldu Ali Koç. Şampiyon oldu. Şampiyon oldular abi. Oldu adamlar, şampiyon oldu. Bak şampiyon gibi seviniyorlar.
İşte Barış Alper takım arkadaşları.
Bırak. Bırak.
Golün sevincini yaşıyor cep telefonuyla.
Bırak. Adamlar Osimhen'in parasını topluyor, biz imza topluyoruz. Biz de Eylül'de kongre yapıyoruz, Eylül'de. Eylül'de yap kongreyi. Yap Eylül'de kongreyi.
Torreira kafayla indirdi. Ve savunmadaki bu büyük hatayı affetmedi.
Biz Fener gol atmış mı diye yapıyor, adamlar gol atıyor.
Bilal'i böyle mağlup etti.
Yok abi yok, izlenmez. Helal olsun, diyecek hiçbir şey yok. Tebrik ederim. Selfie çekiyor adamlar.
Oyun tekrar hareketlendi.
At at o selfie'yi Ali Koç'a yollayın. O selfie'yi Ali Koç'a yollayın.
Barış Alper gördü. Gol sevincinin ardından
Bizim yöneticiye yollayın. Meraktan soruyorum ya. Nesri var.
Şalay'den sağ, sağ içinde ikinci isim.
Dzeko var, Cenk var. Osimhen nerede oynayacak? Yollayın bak, Osimhen nerede oynamış görsün. Yollayın. O selfie'yi benim yöneticilerime yollayın.
Eren'den önce müdahale.
Meraktan soruyormuş.
Ramazan savunma arkasına sarktı. Karşı karşıya. Ramazan ortaya doğru. Son anda kale alındı.
Onu da atma. Atma. Atma.
Davinson Sanchez.
Atma Ramazan.
Atak devam etmeye elbette yine Sanchez.
Bir tane eski oyuncumuz bir gol atsın be.
Victor Osimhen sıyrıldı rakibinden. Osimhen tempo çok yükseldi. Osimhen ortaladı uzak bölge. Kafayla müdahale. Hüseyin'i bırakmıyor.
Ya atamaz ya.
Ceza alanı sıyrıldı sol ayak. Şut arıyor.
Atamaz.
Vuruş dışarı.
Ya hadi ya.
Offside. Pozisyonun bitince offside bayrağı havada.
Nazo diye oyuncu olur kardeşim, Nazlı gibi. Nazo'dan gol bekliyoruz. Nazo ne ya? Nazo diye bir oyuncu mu olur ya? Nazlı gibi. Atamaz dedim zaten. Gelişinde hayır yok. Yok abi, adamlar şampiyon oldu. Geçmiş olsun.
Lemina'da bir problem var. Destek Karol'den. Bekletmeden önce canlandı. Gol pozisyonu. Cardoso şut. Muslera yine. Yine Muslera.
Yok abi yok. Yok abi.
Osimhen yine savunma neredeyse.
Adamlar gelse bile 62 yaşındaki Muslera'yı geçemiyorlar.
Devam ediyor. Cardoso baskı yaptı aldı topu.
Abi gol bak 0-0'da bir kurtarış yaptı. Karşı karşıya 55 yaşında Muslera.
Bugün temposu öndeki pozisyonların oluşmasında katkısı gerçekten çok fazla.
Şimdi yine Muslera. Abi adamların kalecisi de iyi. Forvetleri de iyi. Defansı da iyi. Orta sahası da iyi. Her şeyi iyi abi bu adamlar. Yok abi yenilmez zaten, yenilmez abi. Adamlar 0-0'da da öyle bir kaleci var ki gol yemiyor abi. Adam yine kurtardı.
Kanattan takviye arayışı.
Hadi bırak Allah aşkına. Neyi bekliyorsak. Otobüs bekler gibi bekliyoruz.
İkili mücadele devam ediyor Gökhan.
Otobüs bekler gibi Galatasaray yenilmesini bekliyoruz haftalardır bu koltuktan.
Barış Alper arasında yaşananlar. Karol. Kartal devam ediyor. Savunma yerinde tam anlamıyla alamadı. Orta geldi ceza alanı, bir vuruş dışarıya. Victor Osimhen yine.
Ya bu ne biçim Osman, yeter ya!
İlk yarının
Yeter be kardeşim ya! Maç bitmiş, adam hala vuruyor ya!
bitti. Galatasaray 2, Bellona Kayserispor 0 ilk yarı sonucu.
Yok abi yok. Yok abi bizimkiler en son 1-0 öndeydi. Bakalım 1-0 mı? 1-0. Kim atmış? Nesri. Yapacak bir şey yok. Galatasaray oynuyor arkadaşlar. Biz de 1-0 öndeyiz. Gol Nesri. Oo Nesri. Sabaha kadar gol at Nesri. Sen git baba CZN Burak'ta ekle beni abi. CZN Burak'ta et ye kardeşim. Pası veren de trafik polisi Tadic.
Bizimki de böyle. Bir de Szymański var. Haftalardır gol atamayan Szymański bez bebek oynuyor. Bizim En-Nesyri oynuyor. Kulaklar 14 kilo, dudaklar 20 kilo, kulaklar 14 kilo. En-Nesyri trafik polisi. Mourinho desen havaya atış yapıyor. Kim gelirse onu oynatıyormuş. Bizim kulübe bak, Aşk-ı Memnu'ya döndü. Adamlar ne biçim oynuyor ya. Ya baba bırak Allah aşkına ya. Yöneticimiz diyor Osimhen nerede oynayacak? Yok abi, diyecek hiçbir şey yok. Şampiyon Galatasaray. İzleyeceğiz. İkinci yarıyı da izleyeceğiz. Yapacak bir şey yok beyler. Çok sinirliyim. Hadi ikinci yarıya geçelim arkadaşlar. Sadece Muslera'nın burada faktörünü söyleyeceğim. Maç 0-0 kırılma anı dediğim bir kurtarış var. Karşı karşıya 0-0'da o kurtarış anı Muslera yazar. Kaleci faktörü baba. Bu yaşta bu refleks helal olsun. Diyecek hiçbir şey yok. İkinci yarıya geçelim.
Eren ortaladı uzak bölgeye doğru. Ceza alanı şut savunmadan döndü Gabriel Sara.
Lan!
Atak devam ediyor. Sara yerinde.
Ya üçü yesen olur, yemesen olur Kayseri.
Barış Alper ceza alanı. Pozisyon alanı buldu, vurdu dışarı attı. Barış Alper.
Üçü yesen olur, yemesen olur Kayseri. Adamlar iyi oynuyor abi. Adamlar iyi oynuyor. Diyecek hiçbir şey yok. Adamlar 2-0 önde. O kadar rahat ki, o kadar kendilerinden emin ki.
Üçüncü gol şansıydı Galatasaray için.
0-0'da da emindiler.
Üst üste fırsatlar.
1-0'da da emindiler. 2-0'da da emindiler. Galatasaray kendinden emin bir şekilde şampiyonluğa doğru koşuyor.
Topladı Barış Alper.
Yapacak hiçbir şey yok abi.
Rakiplerinden sıyrıldı.
Yani kalite, kalite, her tepki videomuzda yok.
Orta Ramazan.
Kalite farkı, kalite, kalite, kalite.
Eren mücadelesi.
Adamlar 2-0 önde yine 10 numara 5 yıldız oynuyorlar.
Abdülkerim.
Hiçbir şekilde oyundan kopmuyor takım. Ruh, inanç, azim, her şey var.
Sara. Ayağından açtı topu.
Laubalilik yok, dikkat et.
Etmedi. Oyun devam ediyor. Barış Alper sıyrıldı bir
Bir Barış Alper kötü, gerisi müthiş.
Hüseyin'i.
Yani bu disiplini aşılamış Okan Hoca, İrfan Hoca Galatasaray'a bu disiplini aşılamış.
Lemina istediği son dokunuşu yaptı Ortaç.
Bu maçta demiyorum, genel anlamda diyorum.
Sara'dan pozisyonu. Sonra Barış Alper. Adil Hüseyin'e takıldı.
Diyecek hiçbir şey yok. 70'ten sonra da yine bir vites yükseltip 70'ten sonra Galatasaray golü de bulacak.
Mesafeli pası. Lemina. Yunus.
Bak ben öyle düşünüyorum. Şu an dakika 55. 70'ten sonra Galatasaray bir gol daha bulacak.
Sara sağ tarafa.
Ama Morata'yla, ama bu Eyüp'ten gelen bir oyuncu vardı.
Lemina.
Eyüp'ten gelen oyuncuyla ama Morata'yla ama Mertens'le bir gol bulacak. Yazın bir kenara. Vitesi yükseltirse eğer Galatasaray.
Torreira. Yani atak şansı şimdi Osimhen'in koşuğuna doğru. Victor Osimhen. Etkili olabileceği bir noktada topla buluştu. Geriden destek var Morata'ya doğru. Morata karşı karşıya. Morata yerde.
Penaltı.
Gözler hakemde.
Penaltı. Aa, vermedi.
Barış Şansalan'da gözler. Penaltı bekliyor Galatasaray'da.
Bana göre penaltı, bir daha izleyeceğim.
Morata.
Ben penaltı olarak değerlendiriyorum. Bir daha bakayım. Penaltı.
Penaltı bekledi Galatasaray bu pozisyondan sonra.
Penaltı abi, bakayım. Penaltı ya. Vermesi lazım. Penaltı abi. Darbe var.
Verecek, verecek.
Bilal'le karşı karşıya kaldı.
Ben ne dedim? Galatasaray vites yükseltir Morata ile Ahmet Kutucu'yla ya da dedim Mertens'le golü bulacaklar dedim.
Alexander
Morata. Ben dedim oyuncu ya girecek oyuncuları bile biliyorum artık Galatasaray'ın.
Bir başka pozisyona Topu Diagne ondan kurtuldu.
Bu saydığım isimler yoktu hatırlayın.
Böyle karşı karşıya kaldı.
Penaltıya bakın saydığım isimler girdi ve golü bulacak dedim.
Devam ediyor şu anda.
Morata ya da Mertens ya da Ahmet. Şu an penaltı verirse Morata atarsa analizim cuk diye gelecek.
Meslektaşının kartını izlemesi yönünde bir tavsiye alacak mı?
Daha ne inceliyorsun penaltı ya?
Kaleci
Penaltı baba.
86. dakika.
Para gitti. Penaltı sarı kart ya.
Evet.
Vara vara gitme kardeşim ya.
Şimdi o tavsiyeyi aldı ve VAR monitör ve penaltı noktasını gösterdi.
Ya anlatmaya gerek yok. İzlemek bile yanlış.
O kartı izledikten sonra
Kart nerede? Kartını da ver. Ver kartını. Ver kartı abi, sarı kart.
Kayserispor İdari Koordinatörüne bir sarı kart çıktı.
Ben dedim Alvaro Morata mı vuracak? Yaptığım analiz geldi beyler.
Bu arada taraftarın Muslera tezahüratı var penaltı vuruşu öncesinde.
Yaptığım analiz geldi. Ne dedim? Alvaro Morata, Mertens, Ahmet Kutucu.
Muslera gidiyor şimdi o bölgeye doğru.
Muslera geliyor. Bunlar girer bir gol atar dedim. Normalde Alvaro Morata vuracaktı.
Bilal sarı kart gördü.
Muslera'ya attıracaklar.
Sınırda olan isimlerden biriydi kart sınırında. Cezalı duruma düşüyor bu sarı kartla Bilal ve iki meslektaş karşı karşıya.
Muslera vuruyor. Yapacak bir şey yok abi.
Fernando Muslera ve Bilal karşı karşıya.
Yapacak bir şey yok abi. Söyledim ben. 70'ten sonra dakikayı bile söyledim. 70'ten sonra Galatasaray golü bulur dedim. Analiz bu kadar mı gelir?
Bir sarı kart daha çıktı oyuncu hakeminin uyarısıyla.
Çünkü adamların da tarzı belli. Oyuncu değişiklikleri belli. Girecek oyuncular belli.
Kart çıktı.
Atacak oyuncular belli. Bizde hala kaleci belli değil.
Sarı kart çıkmıştı.
Hadi yürü. Bizim En-Nesyri de taraftar hareket çekiyor. Obez sen kimsin taraftarla hareket çekiyorsun? Obez gıdı olan forvet.
Sonrasında kırmızı kart çıktı sevgili seyirciler.
Sen bu hareketi taraftara yapacağına Rams'ta gol atıp yapsaydın bu hareketi. İnönü'de gol atıp yapsaydın bu hareketi.
Net bilgiyi alınca kartı gören ismi sizlerle paylaşacağım.
İnönü'de yapsaydın bu hareketi. En-Nesyri'ye sesleniyorum. İnönü'de yap, Rams'ta yap bu hareketi. Kadıköy'de Galatasaray gol at. Öyle yap Galatasaray tribünlerine.
Evet, Fernando Muslera'nın forma işareti bekliyor.
Beşiktaş tribünlerine.
Bilal yerinde.
Obez forvet.
Dakika 88.
Atar, Muslera da atar. He, artistlik yapıyormuş bir de.
Muslera. Takımı için gol sevinci bakalım yaşatabilecek mi? Muslera. Geliyor topun üzerine Muslera ve 3-0.
Adamların kalecileri bile bizden Tadic'ten daha iyi çekmiyorsa adam değilim.
Muslera 4-0.
Adamların kalecisi bile Tadic'ten daha iyi penaltı çekiyor.
Yıllar sonra oynadı futbolda.
Kurtarışlarıyla, kalesindeki duruşu, hayata bakışıyla herkesin sevgisini, saygısını kazanan Muslera, takım arkadaşlarının yanı başında.
Adamlar şampiyon. Şampiyon Galatasaray. Şampiyon Galatasaray.
Takımının 3. golünü attı Muslera.
Şampiyon Galatasaray. Diyecek bir şey yok. Bırak.
89. dakika. Bilal köşeyi tahmin etti.
Diyecek bir şey yok.
Ama çabası yetmedi.
Adamların kalecisi bile bizden daha, Tadiç'ten daha iyi penaltı çekiyor.
Muslera'nın golü. Fark 3'e yükseldi bu golle.
Tebrik ediyorum. Diyecek bir şey yok. Tebrik ediyorum. Adamlar işi iyice şova döktü.
Maç 0-0 devam ederken Ramazan'ın pozisyonunda karşı karşıya pozisyonda. Çok kritik bir kurtarışa imza attı Muslera.
Adamlar şova döktü işi.
Maçın bitimine kısa bir süre kala bu kez gol sevincini yaşıyor ve yaşatıyor.
Şova döktü işi. Adamlar şova döktü işi. Yapacak bir şey yok. Tebrik ediyorum.
Süper Lig'de gol atan son kaleci yine Muslera'ydı. Nisan 2012'de Manisaspor'a atmıştı. Ve 13 yıl sonra yine Muslera penaltıdan. Saatini kontrol etti Ali Şansalan. Ve Galatasaray şampiyon. Trendyol Süper Lig'de Galatasaray 2024-2025 sezonunun şampiyonu sevgili seyirciler. 25. şampiyonluk toplamda. Üst üste 3. şampiyonluk. Sarı Kırmızılar bitime 2 hafta kala şampiyonluğunu ilan ediyor. Galatasaray 3, Bellona Kayserispor 0, 90 dakikanın skoru. Muslera sezon boyu kurtarışlarıyla iz bırakan isim. Maçın son golünü attı penaltıdan.
3 sezon üst üste şampiyonluk ve bu sevinci yaşayan bir takımınız var. Neler hissediyorsunuz?
İnanılmaz bir ortamdayız şu anda. Gerçekten tüylerim diken diken. Allah'a şükürler olsun. Hem bana hem Galatasaray.
Evet arkadaşlar. Galatasaray kazandı ve şampiyon oldu ve 25. şampiyonluğunu aldı. 5. yıldızı da taktı. Öncelikle Galatasaray'ı ve Galatasaraylı taraftarları kardeşlerimi tebrik ediyorum. Oyun bu, futbol bu. Bir taraf kazanacak, bir taraf kaybedecek, bir taraf üzülecek, bir taraf sevinecek. Maalesef 11 yıldır üzülen taraf, 12 yıldır hatta üzülen taraf bizler olmaya devam ediyoruz. Diyecek bir şey yok. Rakibimi kutluyorum, tebrik ediyorum. Olmadı. Yine şampiyon olamadık maalesef. Diyecek bir şey yok. Tekrardan Galatasaray'ın şampiyonluğunu tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir tepki videosunun daha sonuna geldik. Aynı zamanda bu yılın son tepki videosu. Bir yıl boyunca beni evlerinize konuk olarak aldınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar aldım bu zarf içinde. Galatasaraylı kardeşlerimden, Beşiktaş kardeşlerimden, Fenerbahçeli, Anadolu taraftar kardeşlerimden çok güzel mesajlar aldık. Çok olumlu mesajlar aldık. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu bir yıl zarfı içinde beni evlerinize konuk aldınız ve beni izlediniz. Abone oldunuz, like'lar attınız kanalıma. Çok ama çok teşekkür ederim. Hepiniz hakkınızı helal edin. Bir hatam olduysa da affola arkadaşlar. Hepinizden teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Formanın rengi benim için çok önemli değil. Futbol bu. Yapacak bir şey yok. Hepinizi seviyorum. Cansınız. Bütün yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Diyecek bir şey de bulamıyorum. Biraz moralim bozuk. Açıkçası cümle kurmakta biraz <laughs> zorlanıyorum diyebilirim ama işte biz kurmak zorundayız bu gibi durumlarda. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tekrar ediyorum, bu yılın son tepki videosu. Artık önümüzdeki 2 haftanın çekmenin bir alemi yok. Çünkü tepki diye bir şey kalmadı. Galatasaray şampiyon oldu. Tekrardan tebrikler. Yeni sezonda yine tepki videoları devam edecek tabii ki. Canlı yayınlarımız devam edecek YouTube'da. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkesin yorumlarını tek tek okuyorum. Yorumlar gelirse, like'lar gelirse çok sevinirim. Sizlerden ricam like atıp Happy diye bir olay var. Happy'den beni puanlarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.